Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Survival oynuyoruz. Biz kendimize küçük böyle güzel bir ev yaptık. Ee, yani çok başta mütevazi bir ev yapalım dedik.
Evet.
Ondan dolayı tabii
Bu arada gençler kendi serverımızı açtık.
evet, e, server açma videosu da gelir herhalde Kaan Bey.
Evet. Hatta isteyenler bile bize katılabilir değil mi kanka?
Evet kanka, e,
Söyleriz. Alttan böyle e, eğer videoya çok böyle e, iki yüz üç yüz like falan gelirse yanıma birini alırım yani yanımıza. Değil mi kanka?
alırız yani.
Ya, alırız yani, sıkıntı yok bizde. Bizde bol yer var. beş kişilik yer falan herhalde server. Bu arada server kurucusu da benim. Kanka T P atacağım, neredesin?
Kanka evin yanındayım. Burada arkandayım.
Dur eve gidiyorum ben de. Set home çekeyim bari. Yok set home varsa. Spawn point çekeceğim. Ölürsem burada dur.
Bana da çeksene kanka.
Gel sen de spawn dur. Oluyor mu? Spawn point. Tamam. Sen de yaptım. Gördün mü?
Ee, arkadaşlar şimdilik kusurumuza bakmayın. Bir e, time set çekiyorum. Kusurumuza bakmayın.
Efendim?
E, time set çekiyorum.
Ha, tamam evet. Ya, ses. Hatta dur kanka konsoldan yapayım mı? Dur konsoldan yap.
Çektim.
Set.
Kanka.
Kanka tamam kanka tamam. Bir şey olmaz, yine yaptım ben. Ee, gençler yani böyle ya. Güzel güzel bir server, küçük. Yani gereğimizden fazla geri yani tam nasıl istediğimiz yani çok böyle güzel bir şey istiyorduk, oldu yani değil mi kanka?
Evet.
Yani böyle. Ha, ben de geliyorum kanka. Evet. Evet. Gençler kusurumuza bakmayın. Yemek de aldık. Çünkü yani çok şey yapar. Yani sıkıntı çekiyoruz yoksa değil mi kanka?
Bu arada artık e, Kaan da benim ortağım oldu. Zaten yakın en sevdiğim arkadaşlarım. E, ondan dolayı Kaan'ı da aldım ortak olarak. Sonuçta bir e, Villa kanalı var. Onun e, kuzeni var Deniz. E, onun da bir herhalde ortağı var. Onunla birlikte videolar çekiyor. Onun videoları da güzel. Onun linkini de görebilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bayağıdır video gelmiyor, özür dilerim. Ve arkadaşlar Yeni sayfa açtım. Bunun da haberini vermiş olayım. Ee, yeni sayfa hakkında size, yani yeni sayfam Oyun Kurbanları T R C C
Aynen.
G C. Ben size aşağıda yine linkini koyarım açıklama kısmına. Yani bulmuş olun.
Aynen.
Aa kanka. Dur ben bir yukarı çıkayım gidiyorum.
Tamam kanka, ben taş alıyorum. Minecraft ya. Yok, bir odunum kaldı. Bana bir odun verir misin kanka? Bir tane odun.
Ee, kanka
Varsa.
stick atayım mı?
Yok, yok gerek var. Hı.
Al vereyim iki tane.
Al al. Heh, thank you. Şöyle hemen bir crafting table yapayım şuraya. Gençler ben şimdilik bir videomu durduracağım. Texture pack'imi kapatıp geri geliyorum. Bir dakika. Ee, kanka sen videoya devam et. Ben buradayım ya. Şey yap. Videoyu durdurdum kanka. Şey yaptım. Texture pack'i kapatacağım şimdi.
Gençler Kaan'ın sesi şu an duyuyorsunuz.
Evet, texture pack'i kapatacağım gençler.
Kanka cızırtı. Arkadaşlar cızırtıdan dolayı kusurumuza bakmayın. Videoya.
Evet. Ve hadi kapan ya. Ee, kapan kapan. Hadi kapan texture pack. Lütfen. Lütfen. Kapan. Kapandı kanka. Çünkü e, niye e, kan, e, kanka niye texture e, kanka texture pack'i kapattım? E, niye söyleyeyim mi? Çünkü şey yapıyor. Bazı bloklar eksik kalmış. Ama şimdi videoya devam ediyorum arkadaşlar. Tamam, geri geldim. Normal Minecraft şeyindeyiz.
Bir şey soracağım. Sen bu videoyu nasıl editleyeceksin? Benim edit programım var mı?
Kanka,
Senin
kanka editleyecek bir şey yoktu zaten.
Program kestim.
Tamam, var bunda. Ben de Bandicam'da ayarda var. Ya mesela üstte bir buton var. Basıyorum ona. Durduruyor videoyu. Sonra devam ettiriyorum. Evet.
Ee, ben bu arada oyun herhalde peaceful'da.
Yok, easy easy. Eminim bak. Hatta gençler bakın. Konsoldan mesaj atacağım size. Allah. Allah Allah. Konsoldan mesaj atıyorum.
Arkadaşlar e, ben de bu arada aha kanka demir buldum.
Helal helal. Bak server yazdı, pro yazdı. Hii, düşüyordum lan. Heh, demir. Ya kanka dur dur dur. Orta orta zaten. Kaç kaç demirim var?
Kanka bir
Hemen yemek yiyeyim.
bir de merdiven Tek kalıyor arkadaşlar.
Ha kanka sorun yok o zaman. Ee, gençler aslında e, böyle e, F P S arttıran texture pack'lere gerek yok.
Ama
Çünkü Minecraft'ın kendi texture pack'i bile F P S arttırmak için e, yapılmış. Yani,
öyle.
aynen öyle yani. Kendisi default olarak şey. Yani en iyi F P S'i uygulamak için kullanılıyor. Da yani daha F P S arttıran şeyler var.
Arkadaşlar ben mod kuracağım. Bir dahaki Survival serimiz olacak. Kaan arkadaşımız gelemeyecek. Ee, ondan dolayı çok özür dileriz. Çünkü e, Kaan Kaan'ın bilgisayarı laptop olduğu için e,
Hayvan gibi kastırıyor onu.
beş altı şeye kasıyor.
Böyle en fazla on, on F P S falan alabiliyorum. Aa kanka bura nere? Aa, aa tavşan, tavşan. Geber, geber tavşan. Kaçma, kaçma, kaç.
Arkadaşlar texture pack'te e,
Vallahi şu an bak elli F P S, altmış F P S alıyorum. Normalde onda sabit altmış yetmiş F P S alıyorum. yüz yirmi F P S alıyorum.
ben on F P S alıyorum. Ama oyunum hiç kasmıyor.
Şu an on F P S mi alıyorsun?
Bakayım. yirmi dörde çıktı.
Şu an otuz F P S oynuyorum ben. Kanka hatta ben sana texture pack'i atarım ya. Müthiş yani. Ama mesela bak e, şey var ya, e, furnace şu.
Ha, evet.
Ha, o mesela onu yakarken önünde mavi şey mor ve siyah şey çıkıyor. Yani bloğu tamamlayamamışlar, anladın mı?
Tamam, değil arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi mod, eğer texture pack istiyorsanız da aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani gençler isterseniz katılabilirsiniz bile yani bizim şeye.
Arkadaşlar e, süper kahraman kapışmaları da yapacağım.
Kanka dur şöyle hemen inventory'yi boşaltayım.
Gerçekten gerçekten.
Ne çektim? Ha,
Onlardan fal çektim.
yapma.
Çektim.
Yapma lan. Yapma kanka yapma. Yapma bak yapma.
Kaan, Kaan yapma.
Yapma. Yapma.
Neyse. Ay pardon, çok özür dilerim, çok. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla. Vallahi yanlışlıkla oldu. Allah'ıma inanmayanlar derneği falan. Kanka bu Rabbit. Ha tamam.
Dur tavşan.
Tamam.
Dur pişiyor mu la? Dur bir demiri çıkardım, pişecek mi?
Lan bak. Kanka
Yok pişmiyor kanka.
çek şu demiri.
Yok pişmiyor kanka. Kanka ikimize bir iron kılıç yapayım hemen.
Yok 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 yapma.
Ne yapacağız?
Çekil.
Bir crafting table açalım.
Ya kanka şey yapma. Kendine şey yapma. Zırh.
Evet, zırh yapalım.
Ya kanka ya.
Bana ne, bana ne zırh ver.
Yap.
Kanka zırh ver, sandık yap.
Hangi? Yaptım ha. Al al şunları al.
Bir dur oğlum.
Gençler bir de bu ev hemen şey yapmak için yani oyuna direkt başlamak için yaptık. Çok uzun sürüyor yani, değil mi kanka?
Kanka biz niye koyun herhalde? Aa şu tahtayı bana.
Kanka ben onu keserim. E, bu arada kanka kardeşim basabilir odayı. Sıkıntı olmaz değil mi?
Kanka ben gençler.
Kusurumuza bakmayın yani, eğer şey yaparsa kardeşim basarsa içeriği. Kanka e, renderını ikiye koy ya. Yok, renderını dörde koy. İyi. Yani hem etrafı görebiliyorsun. Yani çok çok uzak görünmüyor ama hem de şey yapılıyor. Kasmıyor yani. Ne yapacaktım ben? Ha, şöyle. Ee, kanka bana bir tane şey yap. Adı ne onun? Kanka. Bana bir tane şey atsana. O wool wool. Anladın sen şey.
Kanka yok ya.
Yün yün. Yün at bana.
Tamam biliyorum da bir saniye.
Yatak yapacağım sana.
Dur ben kendim yapıyorum ki. Altı çarpı
Kanka dört chunk müthiş bende.
Ben sekiz.
Hatta beş chunk yapayım.
sekiz daha al dedim. Kanka sen kendine şey yaptın mı?
Yatak yapmadım, ondan senden bir tane yün istedim.
Kendim yapıyorum.
Ya ben kanka kasıyor bende sekiz chunk'ta. Normalde ben şöyle on altı on altı chunk'ta falan yüksek F P S alıyorum bak. yirmi sekiz falan. Ama yine dört chunk candır. Güzel.
Ne yapacağım?
on altı chunk'ta ben de böyle otuz F P S alıyorum. Güzel yani.
Evet.
Kanka ben de arttırıyorum işte.
Arkadaşlar bayağı bir geldi. Ee, kanka bakayım. Şu an beş dakika geldi.
Şu an on bir dakika oldu bende video. Ee, gençler bu arada Bandicam'la çekiyoruz.
Evet,
Gençler bu arada e, dediğim gibi bize katılmak isteyenler bir nokta sekiz nokta dokuzda o gelmeleri lazım yani. Bir de premium hesap olacak. Cracked olmuyor.
gençler şimdi gelirsiniz de açarsınız aldınız. Uçarsınız.
Ha kanka şey. Ama iyi seçim yapmak lazım aslında.
Kanka çekiliş yapalım.
Yok kanka ya. Direkt kafadan sıkalım.
Yok kanka çekiliş.
Skype'ını versin. Ekleyelim. Ararız ya.
Ya kanka ya ben koydum onları.
Tamam lan. Tamam. Tamam. Çekiliş yap. Hayır, içine koydum kanka. İçine dört tane daha koydum.
Aldım lan yanlışlıkla.
Yemin ederim bir tane aldım sadece. Al.
Ben bu chestleri de düzenleyeceğim ya.
Hatta kanka ver ben chest'i düzenleyeyim. Bloklardan falan. Hepsini al. Şöyle.
İşte arkadaşlar istediğiniz, sevdiğiniz bir seri varsa aşağıya yazmayı asla unutmayın. Ee, şu an
Ee, kanka bir saniye kanka, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar Kaan şu an mikrofonunu kap ay kapadı, konuşamadım. Fark etmişsinizdir. Şurada, şu kömürleri, şu. Niye kömürü tutuyorum ben ya? Neyse, hadi gidelim. Kaan şu an beni duruyor.
Kanka tamam, geri gel.
Açma kapama yapma kanka, kötü oluyor. Kanka o ne? What dedin gülüm yani şu an. Bu chest ne bu chest? Hocam. Hocam yani. Kaan'ın bağlantı G G. Tüm odunlar bitmiş. Arkadaşlar Kaan'ın bağlantı G G. Şu an Skype'tan konuşuyorduk. Bakın Kaan çıktı. İnternet zaten iyi değil. Ha bu arada arkadaşlar sizden bir üç dört <laughs> like istiyorum. Hatta beş like. Atabildiğiniz kadar atın. Payday videoları gelecek. C S G O bile çekeceğim arkadaşlar. C S G O bile çekeceğim. Botla falan takılırız. Neyse. Beni görüyorsunuz şu an. Oh yeah falan. Ee, birazdan da videoyu bitirelim. Bu arada arkadaşlar LoL videoları gelecek. LoL videosu, yani LoL oynayanlar varsa ve benim videolarıma gelmek isteyen varsa aşağıdan yazsın. Ben ona e, bir bakayım, Skype'ına falan bakayım. Eğer uygun biri ise şey yapar. E, şu an Kaan arayabilir arkadaşlar. Um, neyse arkadaşlar ben bu videonun da sonuna geleyim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler, iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın.